Reklamlar, YouTube platformunda gelir elde etmenin temel yöntemidir. Videolarınıza eklenen reklamlarla, izlenme başına gelir elde etmek mümkündür. Niş seçimi, YouTube'da başarılı olmanın ilk adımını oluşturur. Binlerce niş arasından en uygun olanını belirlemek, içerik üreticisi için kritik bir öneme sahiptir. Yüz göstermeden içerik oluşturma, birçok kişi için erişilebilir bir fırsat sunmaktadır. Kişisel bir kanal açmak için karizmatik olmak zorunlu değildir. Kanalın reklam gelirleri, aylık kazancın belirlenmesinde önemli bir rol oynar. Bazı kanallar, 1000 görüntüleme başına 1 ila 30 dolar arasında gelir elde edebilmektedir. Kendi ürünlerinizi satmak veya ortaklık programlarına katılmak, gelir artırmanın başka yöntemleridir. Bu tür stratejiler, bir kanalın finansal başarısını önemli ölçüde etkileyebilir. Özellikle kişisel gelişim ve mental sağlık gibi niş alanlar, yüksek izleyici sayılarıyla dikkat çekmektedir. Bu tür içerikler, geniş bir izleyici kitlesi oluşturma fırsatları sunar. Büyük şirketlerin arka plan hikayelerini anlatan kanallar, izleyicilerin ilgisini çekmektedir. Bu içerikler, aylık milyonlarca görüntülenme alarak dikkat çekici bir başarı sağlamaktadır. Kariyer bulma konusuna odaklanan animasyonlu videolar, izleyicilere kariyer seçiminde rehberlik etmektedir. Bu tür içerikler, yüksek izlenme sayılarıyla öne çıkmaktadır. Lüks yaşam tarzı ve zenginlik ile ilgili içerikler, izleyicilerin ilgisini çeken bir diğer niş alanıdır. Bu tür videolar, milyonlarca izlenme elde ederek kar sağlamaktadır. Sanal gerçeklik, video içerikleri için büyük bir potansiyele sahiptir. Kullanıcılar, en iyi başlıkları bulmak amacıyla sanal gerçeklik videolarına yönelmektedir. Seyahat kategorisinde, seyahat rehberleri ve ilginç listeler oluşturmak oldukça popülerdir. İnsanlar, seyahat öncesinde bilgi edinmek için bu tür içeriklere yönelmektedir. Eğitim alanında, eğitim kanalları insanların öğrenme ihtiyaçlarını karşılayabilmektedir. Eğitici içerikler, izleyicilere değer sunarak yüksek izlenme oranlarına ulaşabilmektedir. 360 derece videolar üreten kanallar, izleyicilere etkileşimli bir deneyim sunmaktadır. Bu tür içerikler, potansiyel olarak yüksek izlenme sayılarına ulaşma olanağı sunar. Spor eğitimi üzerine odaklanan kanallar, izleyicilere farklı spor dallarını öğretme fırsatı sunmaktadır. Bu tür içerikler, izleyicilerden büyük bir ilgi görme potansiyeline sahiptir. Korku temalı içerikler, izleyicilerin ilgisini çeken popüler bir niş alanıdır. Bu tür videolar, yüksek izlenme sayılarına ulaşma potansiyeline sahip olabilmektedir.